Arkadaşlar Musa Kaya hoş geldiniz. Bugün sizlerle 60. sıraya geldik. Sıraya geçtik. En son Rambo ile oynamıştık biliyorsunuz.
Player one, choose.
Bu VIP. VIP. Tabi bunlar ne gerek? Söylediğim gibi bak bunlarda upgrade yok. Bu direkt böyle. 50 tane karakter falan var herhalde. 50 tanesinin sadece 6 tane 7. Çok güzel bu karakter. Yumurta atabiliyor. 6 tane 7'sinde upgrade var, o kadar. Geriye kalanlar orospu çocuğu. Bak amına koydu. Onu tam kafaya atacaktım, sizle konuşuyordum.
Headshot.
Öyle amına koyayım.
Bullseye.
Ama yani burada ben haklıyım.
Headshot.
E ben ama güdümlü mü bu amına koyayım? Oğlum hasar vermiyor bak. Güdümlü mü bu roket, ne amına koyayım? Şunu o ne? Aha kafasını amına korum.
Headshot.
Güdümlü gibi ona amına koyayım. Ya siktir git.
Finish her.
Finish'im. Biz yapıyorduk <laughs> zamanında. Şimdi bu da bize yakışık finish'im var. Ya geri zekalı vuramadım.
KO.
Mal özürlü. Ha finish'im yaptın ha.
Lose.
Bu finish'im herhalde şeyden. Hani bir tane oyunda vardı ya. Ya siktir git amına koyayım. Tavuğun da al götüne sok. 60'tan 62'ye düştük. Ananı sikeyim. Yani normal. Bu arada bu Türkiye Girls Türkiye Made in Turkey.
Player one, choose.
Oğlum Hindiler Türklerin değil ki amına koyayım. Türkler bizim. Ya şaka maka bir yana da. Made in Türkiye ne alaka amına koyayım? Siktir git Türkiye girl. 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 Bad girl. Bad boy. Bad boy. Girl. Girl kız. Sikerim ha. Girl karı demek değil mi amına koyayım? Kadın. Bu orospu çocuğu efsane vuruyor bak.
Headshot.
Bak ananı sikiyor öyle. Bir tane ok atıyormuş gibi gözüküyor ama 3 tane atıyor.
Bullseye.
Ananı sik.
Abi amına koyacağım bak. Ben bu yüzden bu orospu çocuğunu oynamak istemiyorum. Yani bir kere söz verdik hepsini oynayacağız diye. O yüzden amına koyayım bunu oynuyorum bak. O mal beni vuramaz. Vurma vurma. Ucundan geçti. Ananı sikeyim, ucundan geçti. Ya siktir git, böyle cam gider amına koyayım. Bu orospu çocuğunu almayın ha. Bu oyunu zaten <laughs> oynamayacaksınız da ben video çekiyorum diye şey yapıyorum da. Bu ne bu ne amına kodum çocuğu bu ne? Bak. Tecavüz ediyor adam. Bu arada karşımda gerçek bir insan olsa var ya, o karıyla bana tecavüz eder. Çünkü harbiden güçlü birisi. Amına kodum tavuğu hindisi. Mal vuramadım. O %15'likle vuracağım. Turkey ne alaka, ben onu anlamadım. Size mi bok yiyor amına koyayım?
Headshot.
Hayırdır? Oyunun amına korum. 16 ile vurdum. Baba amma koydu. 16 ile vurmak hiç istemiyorum ama. Bak dedim. Bak öldüm ha. Vur hadi vur. Vur bitsin video bitsin. Amına koyayım kaç dakika oldu hadi.
Headshot.
Çaktım headshot'ı. 5 dakika oldu amına koyayım. Headshot'ı çaktım amına koyayım. Neyin kafasını yaşıyorum.
Headshot.
Bir headshot daha çaktım. Gel yaşa amına koyayım.
Finisher.
Bir headshot daha çaktım. Uf, amına koydum karı.
Headshot.
Şimdi hindiler saldıracak. Oyun oynayalım yani. Mal gibi şey. Mal gibi gözükmeyeyim burada da.
Fatality.
<laughs> Bugünlük videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.